Ulan be şu evi bir soysaydık var ya. Öf, bizden kralı yoktu be aga. Ulan böyle adamı nereden bulacağım ki bilmiyorum, her neyse. Bir bekleyeyim, belki biri geçer de bir şeye sorar. Aha.
Ee, pardon, bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım neymiş?
Ee, beyefendi, benim paraya, paraya çok ihtiyacım var.
Heh.
Bir sürü borcum var. Para kazanmamız lazım.
Aa, bak.
Ne yapmalıyız?
Bak şurada bir tane adam var. Görüyor musun adamın evini? Villası var.
Uf, görmez miyim be? Uf.
Ben o adamın eskiden beri yanında çalışıyordum. Beni işimden kovdu. Ben işsiz bir adam oldum. Fakirlikten ölüyorum şu anda. Seninle birlikte o eve girelim.
Aa.
Çok güzel hırsızlık yapalım. Sana hem hırsızlığın inceliklerini de öğretirim. Ne diyorsun?
Uf, harika olur. Gerçekten mi?
Aynen. Bir de şurada benim Ahmet abim var. O da katılacak bu işe. Sıkıntı olur mu?
Olmaz olmaz ama siz güvenilir misiniz? Size güvenebilir miyim beyefendi?
Ya yarı yarıya paylaşırız.
Peki tamam. Yarı yarıya paylaşalım.
Tamam. Tamam. Sen beni takip et.
Hadi.
Gerisi bizde.
Tamamdır.
Ahmet abi buradan devam ediyoruz abi. İşleri yapmaya gideceğiz. Tamam mı? Anladın sen. Dışarıda bizi şey yap, böyle izle. Ee, sağdan soldan polis gelirse uyar bizi. Tamam kardeş, içeri doğru gir daha. Tamam abi. Gel bakalım, adın neydi?
Adım Kübik.
Kübik. Gel bakayım Kübik.
Geliyorum.
Bu adam var ya, az anasının şeyi değil yani. Pisliğin teki bu. Dur bakalım.
Of, eve baksana, saray saray.
Hmm.
<gasps> Beyefendi, Han Kanal Bey.
Ha.
Sayın baş hırsızımız Han Kanal.
Söyle bakalım.
Bu ev çok büyük. Biz nasıl çalacağız bunları?
Hmm. Gel bakayım benimle. Gel şuraya.
Geldim.
Tırman tırman. Oy. Hmm. Bak buradan oraya doğru bir tane kanca atarız. İçeri gireriz. Ne diyorsun?
Oo, harika fikir.
Hmm. Ama... Heh. Ay. Vallahi attım geldim.
Ay ben niye düştüm? Ya benden hırsız olmaz ya.
Kızım çıksana, ne yapıyorsun? Allah'ım yarabbim, kimse bir iş bilmiyor. Biraz sessiz olmamız lazım.
Ha, geldim şimdi.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapalım, sizin kadar büyük hırsız olamıyoruz biz de beyefendi.
Hmm, bu evin içine girecek bir anahtar vardır herhalde.
Mutlaka olmalı ama nerede?
Kapılar kilitli. Ben bunun yanında çalışırken bu böyle ormanda falan işte bahçesine bir yere koyardı anahtarı. Gel bir bahçeyi arayalım.
Hadi bakalım. Şöyle şuralara bakalım bakalım.
Hmm, bakalım. Belki başka bir şey vardır yani. Bak bu labirente koymuş olabilir.
Ay, bu ne kadar büyük, bu ne kadar zenginlik.
Geliyor musun?
Şu evin büyüklüğüne bakın beyefendi. Bunlar çok zengin.
Ya bu adam var ya, bizden hırsız, bizden. Aha buldum.
Kesin öyle. Aa, bir sandık var burada. Ne var acaba içinde?
İşte anahtarı buldum.
Aa, hadi gidelim.
Hadi gel. Sen de al yalnız ha.
Ben de aldım.
Hadi gidelim.
Beni takip et. İçeride çok güzel bir şey olacak şimdi, görürsün. Evden her şeyi kaçıracağız be. Asıl bir kasası var. O kasayı açınca var ya, üf. İçi altın dolu, elmas dolu, dolarlarla dolu be.
Ay. Of yaşadık be. Desene yaşadık yaşadık.
Hadi aç bakalım. Açıl lan.
Çık çık çık.
E burası açılmadı. Demek ki burası buranın anahtarı değil, gel.
Hayda. Arka kapıdan girebilir miyiz? Bence öyledir.
Büyük ihtimalle arka kapının anahtarı.
Hadi gidelim.
Heh. Ahmet abi niye uyarmadın bizi ya?
Ah.
Kardeş ne yapayım? Burada bekliyorum, ağaç oldu ha. İçeri koyun artık anahtarı, girin.
Tamam Ahmet abi. Bakalım içeride ne bulacağız.
Ah. Bize tuzak hazırlamışlar hırsızlar için.
Ee, Kübik, dikkat et bak, kameralar da var. Eğer bu alarmlar bir öterse var ya, kameralar anında bizi tutuklar.
Eyvah.
Çok dikkatli gel.
Tamam. Çok dikkat edeceğim.
Helal sana, gel. Şşş, çok sessiz ol. Bu güvenlikleri geçince asıl e, odaya varacağız.
Tamam.
Buradan gidemeyeceğiz galiba.
Tamam.
Yok, kapılar kilitli, gel yukarı.
Hadi gidelim.
Ulan beni kovduğunda bu kadar iyi değildi buralar be. Ne güzel yapmış. Dikkat et, gel gel gel.
Çok korunaklı.
Buradan gel, buradan. Bur-
Eyvah, kameraya bakın arkadaşlar.
Burası kör nokta, bizi göremez. Ahmet abi ne yapacağız burada?
Kardeş bak yukarıda güvenlikler var. Onlar aslında robot, otomatik ateş ediyorlar öyle biri gelirse diye. Dikkat edin, onlara yakalanmayın.
Aa gördüm.
Tamam Ahmet abi. Hadi kübik geçelim.
Koşulmamız mı gerekiyor?
Vallahi kurşunlara yakalanmamamız gerekiyor o kadar.
Ah kaçtık.
Helal olsun.
Harika.
Gel gel, çok dikkat et. Burada her an her şey olabilir. Ay, şurada bir tane roket var. Adama bak, evine füze yaptırmış be. Uzaya gidecek.
Vay.
Şuna bir tıklayalım da.
Oha.
Sen de
Sırf bizim gibiler gelmesin diye.
işte adam burada gizli tesis kurmuş ya. Yalnız şu tuşa zamanında basmazsak kapanıyor. Gel.
Koş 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 koş.
Gel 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 gel. Heh.
Geldim.
Bu roketi belki kullanırız kaçış için. Gel.
Harika fikir.
Belki de bütün dolarları bunun içine koymuştur. Gel bir bakalım içine de.
Vay be, o da olabilir.
Hadi girelim. Lan. Lan.
Nereye geldik?
Lan adam. Lan aya geldik.
Hayda.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir şey fark ediyor musun?
Neyi?
Şu an aydayız ve nefes alabiliyoruz. Demek ki ayda oksijen varmış.
Vay, biz bulduk, yaşasın.
Kardeş bu kadar sevinmeyin lan. Şuradan yukarı çıkacağınız, zıplatacağınız kendinizi, haydi.
E peki.
Ahmet abi hala mı soygun be abi? Bu bilgiyle neler yapardık biz be? Kübik ona dokun, gerisi kolay, zıplaman artıyor. Burası çünkü uzay kızım, zıpla.
Bir dakika, düştüm ya.
Ya ne kadar korkak bu yeni gençlik ya. Bizim zamanımızda biz zıplardık var ya, üf.
Allah, kafam kırıldı. Bir dakika. Beni bekleyin.
Be-
Başırsız. Biz sizin kadar iyi değiliz. Bekleyin bizi de.
Bekliyorum artık. Burada ağaç oldum ya. Gerçi uzayda ağaç yok. <laughs> Çok çok e, ironik bir espri oldu bu ama her neyse sesi Aa, geldi.
Geldim, hadi gidelim.
Şimdi bak buradaki parkuru iyi tamamlamak gerekiyor anladığım kadarıyla. Bu adamın uzay projesinde yer aldığını bilmiyordum. Geliyor musun? Peşimde misin?
Geliyorum. Ama çok korkunç burası.
Lan neyi korkunç işte. Boşluk, kocaman bir uzay. Allah'ım ya.
Ama ya, ya burada kalırsak? Ya çalamazsak paraları? Mahvoluruz, çalmamız lazım o paraların hepsini.
Ulan uzaya gelmişiz. Zaten ben parayla uzaya gelmek istiyordum. Boş ver, bir şey olmaz.
Ya ben uzaya git gelmek istemiyordum parayla.
Anam şu tesisin güzelliğine bak. Oh be, şu güzelliğe bak be.
Ama ben ben uzaya gelmek istemiyordum. Kendime bir şeyler almak istiyordum. Paraya ihtiyacım var. Kendime bir ev.
Hadi kızım biraz hızlı gel.
Ah, geldim.
Ay ya çok acemisin, çok geride kalıyorsun bak. Uyarıyorum bak seni.
Tamam, bir daha yapmam. Bir daha olmaz.
Tamam. Hadi gel, bu tesisin içine gireceğiz şimdi. Hazır mısın? Yalnız sessiz ol.
Hazırım.
Şşş. Vay be.
Nereye geldik biz böyle?
Gel gel, rahat rahat konuşabilirsin. Uzayda ses yankılanmıyor diye duymuştum.
Ha tamam o zaman. Nereye geldik biz böyle başırsız?
Ahmet abi, nereye geldik abi?
Kardeşim burada uzay tesisi kurmuşlar. Bunlar buradan böyle e, kömür falan çıkartıp dünyada satıyorlarmış.
Ham madde mi çıkartıyorlar uzayda? Vay be, adam ondan zengin demek. Her neyse hadi gel kübik.
Vay be, adama bak neler yapmış.
Oh lan sıkıştıydım az kalsın. Vay be kız, yemin ediyorum hayvan gibi hızlı geçti.
Hehehe.
Dur beni bekle dur.
İşte şu boynuz kulağa geçti be hırsız bey.
Ben de geçeceğim şimdi.
Patron hırsız.
Hırsız bey deyip durma gel.
Patronsun sen patron.
Bak burada bir portal var. Bu bizi tekrar dünyaya geri götürebilir. Ben giriyorum.
Hadi gidelim. Ben de girdim.
Allah.
Vay be, vay be.
Patron, kafam sıkıştı patron.
Ulan. Kızım nereye sıkıştı kafan?
Geldim he, tamam be.
Küçücük kafan var. Nereye sıkıştırdın? Şu yeşillere basma, ölürsün ha.
Tamam.
Bak diğerleri öldürmüyor olabilir ama bu fenadır yani. Ay çıkayım.
Tamam patron.
Aha evin içine geldik. Oo, en sonunda altınlar bizim olacak. <laughs> Oh be, çabuk gel çabuk, buradayım. Hey.
Geldim. Geldim patron. Hadi gidelim he.
A- al dinamiti al da öyle gideceğiz.
<laughs>
<laughs> Bu kasanın arkasında her şey.
Hadi bakalım.
Kaç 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 kaç. Aa, lan patladı. Ahmet abi.
Hadi koş.
E sen buradaysan niye burada duruyoruz abi?
Of topla.
Çabuk oğlum, bütün paraları alırız, çıkacağız buradan ha.
Çabuk çabuk kübik al, topla topla topla.
Topladım topladım.
Aa, bak şuradaki altınları da al ha. Özellikle bak bu altınlar çok fena.
Allah.
Vay be ulan ne biçim.
Allah be. Bu altınlar daha değerli.
Bak on tane altın almamız lazımmış. Ben üçüncüyü de aldım. Yukarıda parkur var, onu yaparken alacaksın. Çabuk ol. Lan buradan böyle ne yaptınız Ahmet abi burayı ya? Yemin ediyorum çıkarken zorlanıyoruz ya.
Harbiden ha.
Daha ince merdiven yok muydu, onu koyun. Kübik burada aşağı düşersen ölersin söyleyeyim.
Ayvah. Eyvah ayva yiyeceğiz galiba. Ay çok dikkat edeceğim patron. Korkma.
Vallahi düştüm mü bir daha tanımam seni söyleyeyim.
Oğlum be. Ah. Geri geleceğim ama yetişeceğim sana patron.
İşte on tane tamamladım be. Şuradan yukarı çıkayım da. Her neyse şu kızı da bekleyeyim ya. Gariban o kadar yardım. Lan çıktım yanlışlıkla. Anam helikopter var. Kübik helikopterde bekliyorum seni, gel.
Bekle beni, sakın bırakıp gitme. Polis gelmek üzere neredeyse patron.
Çabuk ol çabuk kızım hadi.
Alarm sesini duydum.
Ahmet abi. Bu kız gelemiyor abi, galiba öldü.
Oğlum sen devam et, boş ver, ben onu alırım başka helikopterle.
Tamam abi, kız sana emanet, hadi bakalım. Vay be Ahmet abi, kız sağ salim ellerde değil mi? Yo ben Ahmet'in kardeşiyim, aynı ikiziyim ben onun ya. Ahmet değilim ben. E sen kimsin? Ben Mehmet'im. E tamam Mehmet abi. O zaman ben atlıyorum abi, hadi görüşürüz. Allah ulan çok güzel be. Para yok ki şöyle her gün yapalım. Gerçi artık var para. <laughs> Her gün yaparım. Lan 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 lan. Ha, paraşüt de elinde zannettim. O lan lan lan. <laughs> Yavaş yavaş iniyoruz vallahi. <laughs> Çok iyi. Dur bakayım şöyle yumuşak bir iniş. Oy baldan tatlı vallahi. Oy Ahmet abi sen misin?
Evet benim.
Abi kızı indirdin mi?
Aynen indirdim, New York'a bıraktım onu.
Tamam abi, ben bir arayayım da sonra onunla kon vedalaşayım bari.
Tıt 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 tıt.
Tıt tıt.
Alo, alo patron. Patron sen misin?
Benim kübik ne oldu? Kurtuldun mu?
Patron kurtuldum buradan var ya, şu an o kadar zenginim ki yatlarda katlarda partiliyoruz be patron.
Lan ben daha yeni kurtuldum. Ahmet abi seni iyi yere bırakmış herhalde. Her neyse. Tamam hadi başka işlerde görüşmek üzere diyorum. Kendine iyi bak.
Hadi patron eyvallah, bu iyiliğini unutmayacağım.
Estağfurullah, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bugün harika bir soygunla karşılarınızdaydık. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>
Ha ha ha.